Ha, beni de gelip. Dur bizimkileri uyarayım ilk önce. Baskın girmeyelim.
Gürültü önleyici nasıl yapıyorduk la?
Ekranı açsana. Hatırlıyorum ama seni yönetmem lazım.
Sen kimsin?
Ha?
Açtım.
Dur ben kendi OBS'imden yönlendireyim. Ekranı çok kasıyor. Bir bakayım kendime.
E karşıya amına koyayım, ne olacak?
Buna tıklıyorduk.
Oyun mu oynayacağım ben önünde?
Kanka filtreler diyeceksin.
Ha.
Oradan ekleyeceksin bir tane. Gürültü filtresi falan. Onu ayarlayacaksın işte. Eklediğini ayarlayacaksın ondan sonra. Kanka bak orada ayarlar var mesela. Kaç sese kadar engellesin diyor.
Engellesin biraz. Nasıl ayarlayacağım bilmiyorum ki.
Benim sesim kötü geliyorsa halledeyim ben kendim onu.
Mouse'u almasın mesela. Aa, beni alsın. Mouse'u almasın istiyorum. Oo, mouse'u alıyor mu?
Bakayım kaç. Hah tamam. Şimdi konuş bir.
Aa.
Bakayım ses. Benim sesimi biraz yükselt oğlum. Sesime bak kaçtı. Ha üstteki benimki oluyor galiba bakayım.
Bunu az düşüreyim. Bak mouse gitmesi.
Geliyor. Yükselt onu, yükselt biraz.
Tam benim sesim.
Kanka onu 19 yap. 19 yap.
Aa bak yaptım.
O kadar da tıklarsan bir zahmet tıklama yani. Öküz müsün ama?
Zaten o kadar tıklamayacağım. Bak şu an çok iyi. Tamam. Sen git ya.
Ya oğlum bizim elektrikçi kapanmış, elektrik bandı alamadım ya. Dur ben bir montuma bakayım. Montumda elektrik bandı var.
4 kişi. Anasını satayım. 4 kişi. Aa chat kapalı gene. Ha ha. Aa chat kapalı gene. Ha ha.
Ya benim cebimde elektrik var. Bütün çaldım ya. Sus. Geri sus.
EMRULLAH.
Efendim.
Yayını kontrol et.
Hemen ediyorum.
Ya kasma donma var mı? Bak bakayım. Ben hiçbir şey yemedim ki bu.
Bakayım. Kasma yok. En güzel Timoni gelmiş. Dur ben chat'e okuyayım mı?
Chat açıldı mı ona bak bakayım. Ben hiçbir ayar yapamadım.
A yaptım mesela. Aynen atabiliyorum.
Ben moderatör diye atabiliyorum.
Ayarlayayım istiyorsan onu.
Ben ayarladım ama birini
Moni atmış da Moni de moderatör.
Tamam. Yayını kapat. Oyundan bir çık.
Dur ben yan hesaptan deneyeyim atmayı o zaman, bekle. Bakıyorum.
Oo.
Kanka yalnızca aboneler modu. Yan hesabım da yeni olduğu için abone dedim sana. Abone oldum. 5 dakika sonra test edeceğiz. Bakayım bir. Geri custom işini.
Az arkadaşlar. Dün de böyle.